Beklenen iddianame açıklandı. Anladığım kadarıyla herhalde şu anda parti genel merkezinde herhalde sayısız avukat iddianame okuyordur diye düşünüyorum. Öyle mi?
Herkes okuyor, biz de okuyoruz. Ben şöyle bir inceleme yaptım. 4000 sayfayı nasıl okudun diyorlar. Ben bir iddianame bekliyordum. Anahtar kelimeler kafamdaydı. Bilgisayarımı yükledim.
Arattınız.
Arama motorundan baktım. Dedim ki bir sürpriz bir iddianame yok. İşte kim vahim, kim durumu şöyle dediklerinde. Vallahi dedim ben bana göre en vahim, zor durumda olan Akın Gürlek bu dosyada. Çünkü daha fare doğurdu. 560 milyar para dediler. O paranın emaresi yok, gölgesi yok. Paranın öyle bir parayla ilgili bir delil yok. Rüşvet diyorsun ya. Şimdi rüşvet suçu diyorsan ortada bir para olacak. Yapmış, olmuş, duyduğuma göre, bildiğim kadarıyla olabilir. Hayır, ceza hukukunda böyle bir şey yok. Ceza hukukunda sen bir insanı böyle tutuklayamazsın.